İslam savaşları tarihinin unutulmaz anlarından birinde binlerce askere karşı tek başına duran bir adam, ordusunun çoğu etrafından kaçarken sarsılmadan dimdik ayakta durdu. Bu sahneyi hayal edin. Atların nalları altında yer sarsılıyor, savaş tozu gökyüzünü kaplıyor. Korku ve kaçış çığlıkları yükseliyor ve tüm bunların ortasında korku bilmeyen tek bir yüz beliriyor ve ufku dolduran bir sesle haykırıyor. Ben peygamberim, yalan söylemiyorum, ben Abdülmuttalib'in oğluyum. O, Muhammed, Allah'ın peygamberi, lider, peygamber ve cesaret ve imanın en büyük sembolü. Bu bir masal değil, Mekke'nin fethinden sonra Müslümanların en zorlu savaşlarından birini yaşadıkları Hunayn Vadisi'nde gerçek bir olaydır. Müslümanlar kendilerine güveniyorlardı ve sayıları fazlaydı, ancak ani saldırı ölümcül oldu. Bir anda savaş kaosa dönüştü, ön saflar dağıldı ve kaçış başladı. Birçoğu yenilginin kaçınılmaz olduğunu düşündü. Ancak bu çöküşün ortasında Peygamberimiz tek başına ileriye doğru ilerledi, geriye değil. O sadece emir veren bir komutan değildi, oklarla ilk yüzleşen, kalpleri sağlamlaştıran ve çevresindekilere cesaret veren kişiydi. Tek bir adam nasıl bir savaşın gidişatını değiştirebilir? Nasıl yenilgiyi zafere, kaçışı birliğe dönüştürebilir? Bu videoda liderlik ve kararlılığın en büyük örneklerinin sergilendiği Hunayn Savaşı'nın şaşırtıcı hikayesini anlatacağız ve tek bir kararın tarihin akışını nasıl sonsuza dek değiştirdiğini göreceğiz. Mekke'nin fethinden sonra Arap Yarımadası'ndaki güç dengeleri kökünden değişti. İnsanlar toplu halde İslam dinine girdi ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşi görülmemiş bir nüfuza kavuştu. Bir zamanlar şirk ve düşmanlığın kalesi olan Mekke, tek tanrı inancının bayrağı altına girdi ve çoğu kabile, ya inançtan ya da barış ve çatışmadan kaçınma arzusundan dolayı ona boyun eğdi. Bu ani dönüşüm şaşırtıcıydı. Ancak zorluklardan da yoksun değildi. İslam'a yeni girenlerin çoğunun kalplerinde iman henüz derinleşmemişti ve bağlılıkları kesin inançtan çok çıkar veya kılıç korkusuna bağlıydı. Bu sırada bölgenin en büyük kabilelerinden olan Huzaynel ve Sekif kabileleri, İslam'ın yayılmasından kaynaklanan tehdidin arttığını hissettiler. Diğerleri gibi boyun eğmeyi kabul etmediler, Müslümanların kontrolünün daha da yayılmasından önce karşı koymaya karar verdiler. Liderleri, başında Malik bin Avf el-Nasri olmak üzere bir araya geldiler ve Mekke'deki zaferlerinin sevinciyle coşmuş Müslümanlara ani bir saldırı planladılar. Yaklaşık yirmi bin savaşçıdan oluşan büyük bir ordu topladılar ve kadınları, çocukları ve hayvanları da yanlarında getirdiler. Bu da sonuna kadar savaşmak için bir tür teşvikti.
Savaşı bir ölüm kalım meselesi haline getirmek istiyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların toplandığını öğrenince Müslümanların tarihinde eşi benzeri görülmemiş on iki bin savaşçıdan oluşan dev bir ordu hazırladı. Bu orduda yeni Müslüman olanlar da vardı. Müslümanlar ilk kez bu kadar kalabalık bir orduya sahip olmuştu. Bu da bazılarının kalbinde gurur ve belki de kibir uyandırdı. Ordu Mekke'den görkemli bir törenle yola çıktı ve düşmanın beklediği Hunayn Vadisi'ne doğru ilerledi. Herkes kolay ve hızlı bir zafer bekliyordu. Özellikle de sayıca üstünlük ilk kez Müslümanların lehineydi. Ancak Peygamber saf kalbi ve ilahi basiretiyle zaferin sayı ve silahlarla değil, iman ve sabırla kazanıldığını biliyordu. Allah bu savaşta ümmetine unutulmaz bir ders vermek istedi. Tarih sayfalarına kan, cesaret ve inançla yazılacak bir ders. Müslüman ordusu güneş doğmadan önce Hunayn Vadisi'ne ulaştı. Kendinden emin ve kararlı bir şekilde ilerliyordu. Yakında zaferin geleceği hissi içindeydiler. Vadi dar ve tepelerle çevriliydi, kayalıklar ve kayalıklarla çevrili gizli bir yoldu. Çoğu, bu şüpheli sessizliğin arkasında düşmanın titizlikle hazırladığı bir pusu olduğunu bilmiyordu. Malik bin Avf'un komutasındaki Huzayn ve Sekif kabileleri çevredeki dağların tepesinde konuşlandılar ve adamlarını uygun anda tepeden ani bir saldırı için hazırladılar. Müslüman ordusunun ilk kolu vadiye girer girmez her yönden ok yağmuru başladı. Ön saflar çöktü ve kaos anında yayıldı. Askerler, özellikle İslam'a yeni girmiş olanlar panikledi ve ilk kaçanlar onlar oldu. Bazıları sonun geldiğini ve ordunun çıkışı olmayan bir tuzağa düştüğünü düşündü. Karanlık ve gürültünün ortasında korku ve panik sesleri yükseldi. Atların nalları ile geri çekilen askerlerin çığlıkları karışarak silahlarını ve saflarını geride bıraktılar. Manzara şok ediciydi. Mekke'yi fethederek zaferle çıkan Müslümanlar böyle bir zayıflık anı beklemiyorlardı. Kalplerini dolduran güven endişeye dönüştü ve bazılarının kalbine giren kibir, gerçeğin ağırlığı karşısında yok oldu. Allah bu durumu kutsal kitabında şöyle anlatıyor. Hunayn günü sayınızın çokluğuyla övündünüz ama bu size hiçbir fayda vermedi ve yeryüzü genişliğine rağmen size dar geldi. Sonra geri döndünüz yenilgiye uğramış olarak. O anlarda psikolojik çöküntü askeri yenilgiden daha ağırdı. Ordunun silah ve teçhizat eksikliğinden değil, kararlılık eksikliğinden dolayı içten içe parçalandığını görmek, kalbi parçalayan ve komutanları şaşkına çeviren bir durumdur. Her geri adımda düşman daha da cesaretleniyordu ve Müslümanlar acı gerçeği ile yüzleşiyordu.
İnanç ve kalp güveni yoksa ne sayı ne de güç işe yarar. Ancak tüm bu çöküşün, korku ve kaosun ortasında sarsılmayan tek bir kalp vardı. Tozun ve okların onu sarsamadığı tek bir adam vardı. Tek başına dimdik duran, geri çekilmeyen, tek başına savaşın ortasına doğru ilerleyen tek bir adam vardı. Bu, İslam tarihinin dönüm noktasıydı. Kalplerin sınandığı, ruhların arındırıldığı bir andı. Bundan sonra olanlar ise bir mucizeden farksızdı. Sıraların tamamen dağılması ve birçok Müslümanın her yöne kaçışmasıyla Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beyaz devesinin üzerinde dimdik durdu, yerinden kıpırdamadı. Yüzü okların sarsamadığı, kalabalığın zayıflatamadığı sarsılmaz bir imanla parlıyordu. Diğerleri kaçarken o ilerliyor, savaşın ortasında sesini yükseltiyor ve yüksek sesle şöyle diyordu: Ben peygamberim, yalan söylemem, ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Sözleri kaosun sesini bastırıyor. Kaçmayan kalan müminlere ulaşıyor, kalpleri sarsıyor ve ruhlara biraz güven veriyordu. Etrafında sadece çok az sayıda sahabe vardı. En sadık adamlar bu korkunç durumda onu bir an bile terk etmediler. Aralarında amcası Abbas bin Abdülmuttalip, güçlü ve gür sesli bir adam ve elinde kılıcıyla geri adım bilmeyen İmam Ali bin Ebi Talip vardı. Bu az sayıda insan peygamberin etrafında bir koruma çemberi oluşturmuş, onu savunuyor ve koruyorlardı. Ama aynı zamanda onun kararlılığından ve kesinliğinden cesaret alıyorlardı. O kritik anlarda peygamber, Abbas'a en yüksek sesiyle şöyle seslenmesini emretti. Ey esmerler, ey Bakara suresinin sahipleri, ey Allah'ın ve Resulünün yardımcıları! Bununla, başından beri onunla birlikte cihad eden Rıdvan'ın biat sahipleri ve Bedir'in sahiplerini kastetmişti. Abbas'ın sesi vadide gök gürültüsü gibi yükseldi, kaçanlar onu duydu ve kayaların arkasında nefes nefese kaldılar, ayakları durdu ve gözleri sesin kaynağına döndü. Bunlar sadece askerler değildi, başından beri kendilerini dine adamış adamlardı. Ve peygamberin geri adım atmadığını anladılar. Onlar nasıl geri adım atabilirdi? Yavaş yavaş adamlar geri dönmeye başladı. Sadece göçmenler ve sahabeler değil, komutanın kararlılığından etkilenen bazı yeni Müslümanlar da. Peygamber, savaşın odak noktası, kalplerin yeniden yöneldiği çekim merkezi haline geldi. Oklar hala yağmur gibi yağıyor, kılıçlar hala çarpışıyor ama inanç geri dönmeye başladı ve korku kesinliğin gücü karşısında geri çekiliyor.
Bir grup sahabe yaklaşarak peygamberin etrafında yüz kişi toplandı, sonra sayı arttı ve sahne tersine dönmeye başladı. Birkaç dakika önce kaçan adamlar şimdi deli gibi savaşıyorlardı, sanki eksikliklerini telafi ediyorlardı. Peygamber, şefkatli bir baba ve bilge bir lider gözüyle onları izliyor, cesaretlendiriyor, dua ediyor ve sabretmeye teşvik ediyordu. Gözlerinde korku ya da öfke yoktu. Sadece sükunetin ışığı, Allah'ın vaadine ve zaferine olan güven vardı. O anda düşman, Müslümanların yenilmediğini, yenilgiyi bilmeyen bir adamın bayrağı altında yeniden ayağa kalktıklarını anladı. Peygamberin Hünayn'daki sabrı, savaşın dengesini yeniden sağlayan ve teslim olmuş kalpleri canlandıran eksen oldu. Bu sadece cesur bir tavır değildi, peygamberliğin en güzel haliyle ortaya çıktığı bir andı. Tek bir adam, bütün bir ulusun kaderini yeniden şekillendirmek için ayağa kalkmıştı. Sıralar yeniden düzenlendi ve savaşçılar Peygamber Efendimizin etrafında savaş alanına geri döndü. Sanki ordunun bedenine yeni bir ruh üflenmiş gibi momentum değişmeye başladı. Eski sahabelerin, Muhacirin ve Ensar gibi geri dönüşü dönüm noktası oldu. Onlar Bedir, Uhud ve Rıdvan'da savaşmışlardı ve Resulullah'ı savaş alanında yalnız bırakmayı kabul edemezlerdi. Tekbirler atmaya başladılar, sesleri dağları sarsıyor, düşmanın kalbini korkutuyordu. Sanki yeniden dirilmişlerdi. Yanlarında gökten gelen bir ışık ve sarsılmaz bir güven taşıyorlardı. O anda Allah'tan bir huzur indi, kalplere sükunet yayıldı, ayakları sağlamlaştı ve korku ortadan kalktı. Kur'an, savaştan sonra bunu şöyle anlatıyor. Sonra Allah, Resulüne ve müminlere huzur indirdi ve onları görmediğiniz bir ordu indirdi. Sanki melekler onların arasında yürüyor, onları destekliyor ve kararlılıklarını güçlendiriyordu. Zayıflık güce, yenilgi zafer için büyük bir arzuya dönüştü. Basit planlarla ama çelik gibi iradelerle karşı saldırı başladı. Müslüman gruplar dalgalar halinde hareket ederek düşmanın tepelere ve kayalıklara kurduğu mevzileri ele geçirdi, şiddetle vurdu, tekbirler atarak tekbir bayrağını yükseltti. Ali İbni Abi Talip keskin kılıcıyla ön saflarda savaşıyor, hiçbir boşluk bırakmıyor, karşısına çıkan herkesi yeniyor. Cesur komutan Halid İbni Valid, Müslüman süvarilerini hızlı bir manevra ile düşmanın mevzilerini kuşatıyor ve arkadan vuruyor. Düşman, hazırladığı tuzağa güvenerek savaşa başlamış, ancak bu yenilenen güç karşısında şaşkına dönmüştü. Birçoğu ilk kargaşadan sonra ordunun ayağa kalkacağını beklemiyordu. Bu yüzden önce temkinli, sonra panik içinde geri çekilmeye başladı.
Birkaç adım geri çekilmeyle başlayan geri çekilme, her yöne doğru toplu bir kaçışa dönüştü. Müslümanlar vadinin her köşesinde peşlerine düştüler, kan dökmek için değil, haklarını savunmak ve ihanete ve aldatmaya karşılık vermek için savaştılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşı izlerken şu duayı tekrarlıyordu: Allah'ım dinine ve kullarına zafer ver. Gözleri başkalarının göremediği şeyleri görüyordu, Allah'ın gizli işlerini görüyordu ve savaşın ortasından bir ümmetin nasıl dirildiğini görüyordu. Bu zafer sadece insan planlamasıyla gerçekleşmedi. Zaferin sayıca üstünlükle veya silahlarla değil, kesin inanç, sabır ve tevekkülle kazanıldığını gösteren ilahi bir ders oldu. Savaşın sonu yaklaşırken, topraklar kaçan düşman askerleriyle doldu ve birçok esir Müslümanların eline düştü. Kılıçların sesi azalmaya başladı ve savaşın tozu yatışmaya başladı. Ancak sahabelerin kalplerinde ateş hala yanıyordu. Yenilenen imanın ateşi ve kaçtıktan sonra geri dönmenin gururunun ateşi. Allah onlara zayıflıklarını, sonra güçlerini, hatalarını, sonra tövbe ettiklerini, yenilgilerini, sonra zaferlerini gösterdi. Onlara unutulmaz bir ders verdi. Böylece Hunayn günü pes etmeyen bir adam, kırılmayan bir iman ve yenilmez bir Rab sayesinde çöküş anından zafer anına dönüştü. Savaş sona erip kılıçlar yatıştıktan sonra Müslümanlar Havazin ve Teyüf ordularının geride bıraktığı ganimetleri toplamaya başladılar. Bu ganimetler Müslümanların daha önce hiç görmedikleri kadar büyüktü. Binlerce deve, aynı sayıda koyun, büyük miktarda gümüş ve düşmanın kaçışı sırasında esir alınan çok sayıda kadın ve çocuk vardı. Manzara şaşırtıcıydı ve bazı Müslümanlar, özellikle İslam'a yeni girmiş olanlar, ganimetlere hayranlık ve şaşkınlıkla bakıyorlardı. Sanki zafer sadece bunun için kazanılmıştı. Ancak Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu olaya bu açıdan bakmıyordu. O, gerçek zaferin dünyadan alınan şeylerde değil, kalplere yerleştirilen iman ve kesinlikte olduğunu biliyordu. Yine de ganimetlerin dağıtılması gerekiyordu. Bu yüzden Peygamberimiz bilgelik ve içgörüyle ganimetleri bölüştürmeye başladı, istediğine verdi, istediğinden esirgedi. En önemli gözlemi, Mekke'den sonradan İslam'a girenlere, örneğin Ebu Süfyan ve oğullarına ve kalplerinin kazanılmasının istenen önde gelenlere daha fazla vermekti. Bu durum, en zor zamanlarda peygamberin yanında duran, tereddüt etmeden onunla birlikte savaşan ve dünyadan hiçbir şey almayan bazı sahabelerin kalbinde şüphe uyandırdı.
Bazıları, peygamberin diğerlerine daha fazla ilgi gösterdiğini hissetti ve aralarında fısıltılar dolaşmaya başladı. Ta ki bu fısıltılar Allah'ın Resulüne ulaşana kadar. Bunun üzerine Peygamberimiz sahabeleri tek başına topladı ve insanlık tarihinin en büyük halka hitaplarından birini yaptı. Onlara şöyle dedi: Ey Ansar! Bu dünyayı insanları İslam'a kavuşturmak için feda ettiniz ve kendinizi İslam'a adadınız. İnsanlar koyun ve develeriyle geri dönüp siz de peygamberin yanında kalarak geri dönmenize razı değil misiniz? Ansar ağlayarak şöyle dediler: Peygambere yemin ve nasip olarak razıyız. Böylece kalpler yatıştı, sevgi arttı ve biat kesinleşti. Esirlere gelince, Huzafe'den bir heyet peygambere gelerek affedilmelerini ve kadınlarının ve çocuklarının serbest bırakılmasını istedi. Peygamberimiz ayağa kalktı ve Müslümanlara ganimetleri kendilerine saklamaları ya da iade etmeleri arasında seçim yapmalarını söyledi. Birçoğu, Peygamberimizin şerefine ve emrine itaat etmek için esirleri karşılıksız olarak iade etmeyi seçti. Böylece bu savaş sadece kılıçla kazanılmış bir zafer değil, merhamet, adalet ve dünyevi sevginin üstünde olan derin imanın zaferiydi. Savaşın gürültüsü, zafer ve yenilgi çığlıkları arasında Hunayn günü sadece askeri bir olay değildi, aynı zamanda büyük bir iman dersi Allah'ın İslam ümmetine gönderdiği, kalpleri düzeltip, ruhları arındırarak öncelikleri yeniden sıralayan bir mesajdı. Sayılarının çokluğuyla övündükleri bir anda bazı Müslümanlar, "Bugün azlığımızla yenilmeyeceğiz" dediler. Bu sözler ilahi bir sınavın başlangıcıydı. Bu sınav, zaferin asker sayısıyla veya silahların çokluğuyla değil, Allah'ın rızası, yardımı ve zorluklarda kalbin sabrıyla kazanıldığını gösterdi. Allah bu anı Kur'an-ı Kerim'de şöyle belgelemiştir. Allah size birçok yerde zafer verdi. Hunayn gününde sayınızın çokluğuyla övündünüz. Ama bu size hiçbir fayda vermedi. Yeryüzü genişliğine rağmen size dar geldi. Sonra yenilgiye uğradınız. Sonra Allah, Resulüne ve müminlere huzur indirdi ve sizlerin görmediğiniz askerler gönderdi ve kafirleri azap etti. İşte bu, kafirlerin cezasıdır. Bu ayetlerde ilahi terbiyenin büyüklüğü ortaya çıkmaktadır. Allah müminlere ona güvenmeden kibir ve kendini beğenmenin yenilgiye neden olabileceğini ve kurtuluşun ancak tövbe ve Allah'a samimi bir şekilde dönmekle mümkün olabileceğini göstermektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, savaşın ortasında sabrıyla, tevekküle, Allah'ın vaadine güvenmeye ve zaferin sadece ondan geldiğine olan kesin inancına canlı bir örnek olmuştur.
O, sayıca çokluğa değil, samimi kalplere ihtiyaç duyuyordu. Allah, zayıflık anından sonra, sükunet indiğinde, saflar yeniden toparlandığında ve ordudaki her adam sönmeyen bir iman ışığına dönüştüğünde bunu müminlere geri verdi. Savaştan sonra peygamberin esirleri affetmesi, ganimetlerin hikmetle dağıtılması ve sahabelerin duygularının yatıştırılması da ilahi merhamet ve adaletin bir başka örneğidir. Hunayn, sadece bir savaş alanı değil, ruhların arındırıldığı ve temizlendiği bir meydan olmuştur. Müslümanlar, zaferin amaç değil, hakka ulaşmanın bir araç olduğunu, liderliğin yüksek sesle değil, sabır, şefkat ve iyilikle olduğunu anladılar. Buradan Hunayn'ın öğretisi kalıcı olarak akıllarda yerini aldı. Gücümüzle övünmememiz, zaferin görünüşüne güvenmememiz, kalbimizi Allah'a bağlayıp her zaman beklenmedik durumlarda sınanmaya hazır olmalıyız. Çünkü Allah, kötüleri iyilerden ayırmak, iman sahiplerinin derecesini yükseltmek ve ümmeti kılıçların değil, secde, gözyaşı ve onun yüce yüzüne olan samimi bağlılığın şekillendirdiği gerçek saflığa ulaştırmak ister. Hunayn Savaşı'nın sona ermesi ve Müslümanların Medine'ye dönmesiyle bu büyük günün etkisi zafer veya yenilgi anıyla sınırlı kalmadı, İslam ümmetinin tarihinde kalıcı bir iz bıraktı, onun bilincini şekillendirdi, deneyimini olgunlaştırdı ve zafer ve yenilgi kavramlarını iman terazisinde yeniden düzenledi. Allah müminlere, güçleri ne kadar büyük olursa olsun, her zaman ona güvenmeleri gerektiğini, zaferin ancak niyeti samimi ve doğru yolda ısrar edenlere geleceğini ve kalplerin kılıçlardan önce gerçek savaş alanı olduğunu gösterdi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hunayn'da sadece bir askeri lider değil, aynı zamanda ruhları terbiye eden, insanın içindeki zayıflık ve güç noktalarını gösteren bir rehber olduğunu kanıtladı. Yenilgi karşısında kararlılığı, ölüm karşısında cesareti ve zafer sonrası şefkatiyle, liderliğin zulüm ve intikamla değil, merhamet ve adaletle olduğunu kanıtladı. Bu örnek, politikada, davada veya cihada, ondan sonra sorumluluk üstlenen herkes için ilham kaynağı oldu. Hunayn, Mekke'nin fethinden sonra Müslüman toplum için gerçek bir sınav oldu. İslam'a ikna olarak girenlerle çıkar için girenler, dünyayı satıp ahireti satın alanlarla İslam'ı ganimet yolu olarak görenler arasındaki farkı ortaya çıkardı.
Ancak savaştan sonra beyaz ile siyah birbirinden ayrıldı, samimiyetleri kanıtlandı, inançları güçlendi ve zorlukların insanların gerçek yüzünü ortaya çıkardığını ve kalplerini açığa çıkardığını anladılar. Zamanla Hunayn, bilinç ve basiretin simgesi haline geldi ve anıldığında savaşın gidişatını kararlılığıyla değiştiren ve merhametiyle kalpleri değiştiren Peygamber Efendimizin adı da anılır. Hunayn gününde zafer, sayı veya silahlarla ilgili değildi, herkes geri çekilirken tek bir yürekle dimdik duran, okların ve ihanetin sarsamadığı tehlike karşısında imanı ve Allah'ın vaadine olan inancı artan bir liderle ilgiliydi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bu anda gerçek cesaretin destekçilerin etrafında olduğunda değil, tek başına durup titremeyen bir sesle hakikati ilan ettiğinde olduğunu öğretti. Bu duruş savaşın gidişatını değiştirdi, sonra kalplerin gidişatını değiştirdi ve tarih yazdı. Bugün kendi mücadelelerimizle, inanç, kimlik ve ilkelerle mücadele ederken kendimize soralım. Herkes kaçarken hak ile birlikte kalacak olanlardan olacak mıyız? Fitneye karşı kararlılıkla karşı koyacak kadar kesin bir inancımız var mı? Zaferin içten, kalpten, Allah'a güvenerek başladığını, dışarıdan veya sayıca fazla olmaktan kaynaklanmadığını unutmayın. Bu hikayede bir ders veya ilham bulduysanız, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmaktan çekinmeyin ve beğenin, böylece bu ışık ihtiyacı olan diğer kalplere de ulaşsın. Kanalımıza abone olun, kalpleri canlandıran ve inancı pekiştiren başka hikayeler de izleyin. Bugün size sorumuz: eğer kendinizi Özlem Vadisi'nde tek başınıza bulsanız ne yapardınız?